Merhaba arkadaşlar. Bugün uçakta oyun oynayacağız. Baş. Bugün size uçakta olduğumu göstereyim. Aşağı bakın. Çok güzel. Kamerada gözükmüyor ama sorun değil. Şimdi sesi fazla gelmiyor olabilir şu an. Böyle kumandası var. İndiriyoruz, indiriyoruz, indiriyoruz. Arayabiliyorsun.
He, kapat ışık yasaktır Eren.
Mesela
Kim açtı?
ben oynaya basıyoruz mesela. Basalım. Mesela böyle kumanda değil mi? Bakın arkasında klavye var. Pek gözükmüyor. Klavyesi var ama. Ha, bakın açıldı işte klavyesi.
He.
Böyle klavyesi var. Gördüğünüz gibi. Aydır. Böyle klavyesi var.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, tekrar merhabalar.
Anons yapıldığında böyle gözüküyor.
Uçuş gelen araçların vardır ama bir saat beş dakika önce kalkışımızı tamamladık. Şu an otuz sekiz bin fitteyiz. beş dakika içerisinde İstanbul Uluslararası Havalimanı.
Şu anons burası. Anons yapıldığında oyun oynanmıyor. Şimdi oynayabileceğiz artık.
Her türlü
Şimdi burada Y tuşuna basmamızı istiyor. Y tuşu burada.
Sen
Fazla göz görünmüyor. Şimdi S tuşuna basın. Ay Y yani. Şimdi seçelim bölümümüzü. Lan nereye gitti? Bölümümüz. Evet. Sonra oyunumuzu başlatıyoruz. Başlatıyoruz oyunumuzu. Ha, açılıyor. Böyle bir oyun.
Elim yoruldu Eren.
Böyle bir oyun. Mesela bakın ışığa dokununca bize gelmeye çalışıyor. Az önce servis bile yaptılar. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sen de desene. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben Bey, biz güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Çıkacak mıyız? Ne? Neyse video bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan mal ne yaptı?